X eksi 2y eksi 2 eşittir 0 doğrusunun y eşittir 2 doğrusuna göre simetriği olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, ax artı by artı c eşittir 0 doğrusunun y eşittir k gibi bir doğruya göre simetriği bulunurken ax aynen kalırken arkadaşlar y yerine 2k eksi y yazılır, artı c eşittir 0 şeklinde bir doğru oluşur. Bakınız bizim doğrumuz x eksi 2y eksi 2 eşittir 0 doğrusudur. Bunun y eşittir 2 doğrusuna göre simetriğinde x aynen kalır sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eksi 2 çarpı 2 çarpı 2 yani k yerine 2 yazdık. Eksi y eksi 2 eşittir 0 şeklinde bir doğru oluşur. Düzenleyelim. X eksi 8 artı 2y eksi 2 eşittir 0 olur. Buradan x artı 2y eşittir at karşıya 10 şeklinde bir denklem çıkar karşımıza. Yani cevabımız E olur.